Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Python'da döngülerle ilgili ilk projemizi yapacağız. Belli bir sayıya kadar olan Fibonacci dizilerini ekrana yazdıracağız. Bilmeyenler için açıklamasını da yazdım. Fibonacci dizisi her sayının kendinden önceki iki sayının toplamı olduğu bir sayı dizisidir. Ardışık iki sayının oranı altın oran diye bilinen, doğada ve matematikte sıkça karşımıza çıkan önemli bir sayıyı bir nokta altı yüz on sekizi verir. Mesela şöyle, başlangıçta sıfır ve bir verilir. Sonra siz bunları toplayıp üçüncü sayıyı bulursunuz, yani bir. Bir sonraki sayı yine son iki sayının toplamı olacak, yani iki. Sonra üç, beş, sekiz vesaire şeklinde gider. Bu projede kullanıcı bize bir sayı verecek, biz de o sayıya kadar olan Fibonacci sayılarını ekrana yazdıracağız. Evet, hadi başlayalım. Yapabileceğinize inanıyorsanız videoyu durdurup deneyin derim. Şimdi her şeyden önce sayımızı kullanıcıdan alalım. Sayı eşittir input, bir sayı girin. Normalde programı biz kullanacağız, güvenliğe çok dikkat etmemiz gerekmiyor ama yine de alışkanlık edinmeliyiz. Kullanıcıdan ne zaman bir şeyler alsak kötü niyetli kişilerin gireceği input'u düşünmeliyiz. O yüzden şöyle diyeceğim. If not sayı nokta is digit. Yani kullanıcının girdiği input eğer bir sayı değilse. İsDigit metodundan bahsetmiştik diye hatırlıyorum. Bir karakterin sayı olup olmadığını kontrol eder. Yani harf girmesini engelliyorum. Diğer bütün sayıları alabiliriz. Sıfırı da almamalıyız aslında ama neyse, çok önemli değil. Altına print lütfen sıfırdan büyük bir sayı girin. Sonra else dedim. Fibonacci serisinde bize başlangıçta iki eleman verilir. sıfır ve bir. sıfır ve bir ile başlarsınız ve seriyi devam ettirirsiniz. Şimdi işin en önemli kısmına geldik. Bir döngü oluşturmam gerektiğini biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü yapacağım işlem tekrar ediyor kendisini sürekli. Hep aynı şeyi yapıyorum. Son iki elemanı topla listeye ekle. Son iki elemanı topla listeye ekle. Hep böyle değil mi? Peki nereye kadar gideceğiz? Bir sınırı olmalı. Sınır da işte kullanıcıdan aldığımız sayı. Bulacağımız yeni eleman eğer ki sayıdan büyükse işimiz bitti, çıkacağız. O yüzden şöyle diyeceğim. While fib serisi köşeli parantez eksi bir. Bu ne demek? Son eleman demek değil mi? Artı fib serisi eksi iki. Bu da sondan önceki eleman. Yani bu ikisi son iki elemanın toplamı demek. Eğer kullanıcının girdiği sayıdan küçükse o zaman yeni Fibonacci sayısını bulduk demektir. Yeni sayı eşittir son iki sayının toplamı. Sonra da bu yeni sayıyı serimize append ile ekledik. Evet, aslında bu kadar. Bu döngü sürekli çalışır. Bir yerde artık yeni Fibonacci sayısı artık kullanıcının girdiği sayıdan büyük olunca döngü kırılır. While'ın dışına çıkıp print bir f-string sayı sayısına kadar olan Fibonacci serisi süslü parantez fib serisi deyip ekrana yazdırdık. Tamam, şimdi çalıştıralım bakalım. Bizden bir sayı istedi, yüz. yüze kadar olan Fibonacci sayılarını yazdır demek istedik. Bakın tam istediğimiz gibi geldi. seksen dokuzdan sonraki Fibonacci sayısı elli beş ile toplarsak yüz kırk dört olacağı için onu yazdırmadı. Daha büyük sayılar deneyelim. Mesela on bin olsun. Aslında çok yavaş büyüyen bir seri bu. on bine bile çok kısa sürede ulaştık. Hadi sınırları zorlayalım. Kaç sıfır attım bilmiyorum. Herhalde dokuz tane oldu. bir milyara kadar olan Fibonacci sayılarını istiyorum. Hmm, Hesaplaması hiç de uzun sürmedi. Bir de videonun başında dedik ki son iki Fibonacci sayısının oranı bize altın oranı verir. Ya da daha doğrusu altın orana yakınsar. Onu da hesaplayalım. Düşünüyorum şimdi biraz ne yapmam lazım. Anlaşılan yine döngü kuracağım çünkü listeyi dolaşıp ardışık iki elemanı birbirine bölmem lazım. Sonra diğer ikisi, sonra diğer ikisi. Listenin sonuna geldiğinde durmam lazım. Şöyle yapabilirim. For i in range iki ile len fib serisi arasında sayı üret. Altına oran eşittir fib serisi köşeli parantez i bölü fib serisi köşeli parantez i eksi bir. Burada durup biraz düşünelim. I ve i eksi bir ardışık elemanları temsil ettikleri için sırayla mesela üçüncü elemanı ikinci elemana ya da işte onuncu elemanı dokuzuncu elemana bölerek gidecek. Yani birer eleman kayarak bunların oranını hesaplayacak. Sonuçları ekrana yazdıralım. Print fi bölü fi eksi bir, yani kaçıncı elemanları böldüğümüzü gösteriyoruz. Eşittir, bu sefer de gerçek sayıları gösterdik. Oranı da on basamak hassasiyetinde göstersin. For'un dışına da gerçek altın oranı yazdırdım. Bakalım ne kadar yakınsayacak. Tamam, şimdi çalıştıralım. Büyük bir sayı vereyim. on bin olsun. Bakın Fibonacci sayılarını yazdırdı önce, bunu biliyoruz. Sonra altın oran için ikinci sıradaki sayıyla birinci sıradaki sayıyı böldü. Yani bir bölü bir, bir çıktı. Sonra altın orana yavaş yavaş yaklaşıyoruz. iki, bir buçuk, bir nokta altmış altı vesaire gidiyor. Sona doğru bakın gerçek altın orana ne kadar da yaklaşmışız. Evet, döngülerle ilgili ilk projemiz böyleydi. iki veya üç proje daha yapacağız. Sonra fonksiyonlara geçeceğiz. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.